Herkese merhaba, ben Gurbet. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç renkli patates salatası tarifim var. E, salatamı renklendirirken e, doğal sebzelerle renklendirdim. Gerçekten çok pratik ve görüntüsü muhteşem bir salata oldu. Siz de davetlerinizde farklı, e, görüntüsü şık bir salata arıyorsanız bu tarif tam size göre arkadaşlar. E, denemeyi unutmayın. üç renkli salatam için gerekli malzemeler: altı yedi tane e, küp doğranmış patates, iki tane rendelenmiş havuç, bir tutam maydanoz ve bir tutam dereotu ince doğranmış, e, bir kase mor lahana turşusu, iki üç yemek kaşığı mayonez, e, tuz ve zeytinyağı. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi salatamızın yapımına geçelim. Kaynamakta olan suya tuz ve e, zeytinyağı gezdirelim. E, patateslerimizi ekleyip kapağını kapatıp haşlayalım. E, zeytinyağını kullanmamın sebebi e, patates çok daha lezzetli oluyor. Ve tuz, zeytinyağı kattığım bu patates suyunu dökmeyeceğim arkadaşlar haşlandıktan sonra. Çorbalarda e, kullanabiliriz e, patates suyunu.
Sen kayna bebişim burada.
E, patatesimiz haşlanırken e, biz de havucumuzu soteleyelim. Tavaya çok az zeytinyağı alıp e, rendelemiş olduğumuz havucumuzu tavamıza alalım ve soteleyelim. E, çok fazla öldürmeye gerek yok. Çok az yumuşaması yeterli. E, üç renkli salatayı çok seviyorum. Hem rengarenk oluyor ve doğal olarak renklendiriyorum sebzelerle. E, en çok hoşuma giden tarafı bu oldu arkadaşlar. Evet, havucumuzun bu kadar sotelenmesi yeterli. Şimdi haşlamış olduğumuz patatesimizi ezelim. Üzerine mayonez ekleyip güzelce karıştıralım. E, mayonez bu salataya çok yakışıyor. E, ama siz mayonez sevmiyorsanız, tüketmek istemiyorsanız arkadaşlar, e, sıvı yağ veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. E, ama tercihim mayonezdir açıkçası. Evet, salatamızın en zevkli, en önemli yerine geldik. Şimdi üç rengimizi oluşturacağız. üç kabımız olacak. üç eşit parçaya ayıralım arkadaşlar. Biri havuçlu, biri mor lahanalı ve yeşilli olacak. Mor kısmını hazırlayalım. Üçte birini mor yaptık. Mor lahanamızı, lahana turşumuzu ekleyip karıştıralım. Lahana turşunuz yoksa arkadaşlar, havucu sotelediğiniz gibi ince ince mor lahanayı İnce doğrayıp çok az zeytinyağında soteleyebilirsiniz. Evet, havuçlu bölümünde hazırladık. Şimdi yeşil bölümü hazırlayalım. Maydanoz ve dereotu kullandım yeşil kısmında. Güzelce karıştıralım. Karışımını çok iyi yapmamız gerekiyor ki renklerini güzelce versin. Evet, üç rengimiz hazır arkadaşlar. Arkadaşlar salatada mor lahana turşusu kullandığım için çok iyi renk vermedi. Onun için evde pancar turşum da vardı. Biraz da pancar turşusu ekleyip daha çok renginin çıkmasını sağladım. Evet, şimdi kalıbımıza döşeyelim. En altına ben mor kısmı döşedim. Ama renkler size kalmış, sıralama size kalmış. İsterseniz yeşil kısmını alta döşeyebilirsiniz. Zaten ters çevireceğiz. Kalıp olarak da arkadaşlar böyle bir kalıbım vardı, tercih ettim. Siz normal borcamda çevirebilirsiniz veya herhangi bir kalıpta çevirebilirsiniz. Size kalmış. Evet, şimdi havuçlu kısmını döşüyorum. Çok renkli, çok gerçekten iç açıcı bir salata oldu. Evet, şimdi yeşil kısmını kalıbıma döşüyorum. Yeşil soğan kullanmadım yeşil kısmında. Yeşil soğanı seviyorsanız yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar mor lahana turşusuyla yapmayacaksanızsa muhakkak mor, mor kısmına biraz limon sıkın. Biraz dinlendirip şimdi kalıbımızı ters çeviriyoruz. Evet, salatamız hazır. Salatamızın daha rahat çıkması için kalıbımızı ıslatmayı unutmayalım. Buzdolabında iki saat bekletmemiz yeterli. Çünkü bekletmezsek çok zor çıkabilir. Salatamız şimdi hazır ve servisini yapalım. Evet, üç renkli salatamız. Gerçekten renkler çok güzel oldu. Salatamı kalıpta yaptığım için servisi çok kolay oldu. Çok pratik oluyor gerçekten. Evet, şimdi salatamızın tadına bakalım. Çok nefis oldu. Çok hafif, çok güzel bir salata. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Üç renkli patates salatam hakkında güzel yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenip yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.